2000 Motor Taşıtlar'dan satış danışmanı Hasan ben. Bugün sizlere Fiat 600 aracımızın 1.2 136 beygir hibrit donanımının iç özelliklerini anlatacağım. Aracımızın iç yapısına bakacak olduğumuz zaman sade şık bir tasarıma sahip. Direksiyon şöyle güzel, şık bir direksiyon mevcut. Hibrit aracımızın elektrikliye göre olan farklarından bir tanesi mesela elektrikli olanda ambiyans aydınlatma vardı. Şu kısımlarda komple böyle. Ama bu aracımızda yok. Güzel böyle ergonomik bir direksiyon var. Direksiyonun arka kısımlarında F1 kulakçıklar var. Artı eksiyle aracı manuel olarak da vitesi düşürüp arttırabiliyoruz. Bunun haricinde direksiyon üzerinde ses açma kapatma düğmelerimiz mevcut. Telefonsuz konuşma özelliği mevcut. Cruise kontrolü, hız sabitleme ve hız sınırlama, speed limiter dediğimiz hız sınırlama özelliği mevcut. Direksiyonu istediğiniz takdirde şöyle alttaki mandalla yukarı aşağı, içi dışı istediğiniz gibi kendi kullanımınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve çok kolay, böyle zor bir ayarlama modeli değil. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma özelliğinde aracın kumandasının cebinizde olması veya çantanızda olması yeterli. Hemen şu şekilde bakın geliyor. Bu arada hayalet gösterge mevcut. Vites kolu diye herhangi bir şey yok. Bu da güzel olmuş. Artık yeni araçlarda hep bu var. Döşemeleri hologram dediğimiz Fiat logolu koltuklarımız mevcut. Bunun haricinde daha detaylı bilgi almak isterseniz sizi 2000 Motorlu Taşıtlar showroomlarına bekliyoruz. İsterseniz aracımızla beraber test sürüşü yapabilmemiz de mümkün. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan Facebook ve Instagram'ı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.